Merdivana, ah merdivana dayandım sırtımı gene bugün. Ah traktör.
Az sonra. Minecraft şehrinde sıradan bir gündü. Tepegöz ve Biricik ineği her zamanki sabah konuşmalarını yapıyordu.
Seni çok sevdiğimi biliyorsun değil mi inekçik? Seninle aramda kocaman derin bir bağ oluştu. Senden asla ayrılamam ben.
Ama şehre yeni birinin gelmesiyle her şey bir anda değişecekti.
Selamlar dayımın oğlu Tepegöz, ne yapıyorsun ya? Aa, dayımın oğlu Huysuz gelmiş. Şehre hoş geldin Huysuz.
Ne yapalım işte kuzu ya. İş güç. Ben de bu şehire geldim. Ben de artık sizle yaşayacağım.
İyi ettin kuzen ya. Benim de canım burada çok sıkılıyordu zaten. Peki ne iş yapacaksın, seçtin mi?
Vallahi bilmiyorum kuzi. Ne iş olsa yaparım biliyorsun.
Günaydın köpek polis, günaydın dede. Ne yapıyorsunuz ya?
Ekmeği uzatsana bana oradan evlat.
Al dede buyur, afiyet olsun. Köpek polis sakın bana öyle bakma. Artık vallahi şaşırmıyorum bile ha. Yani böyle artık ilgi çekmek için yaptığını düşünüyorum. Başka bir şey değil yani bu. Bu çok normal bir şey değil yani köpek polis. Yani gerçekten bir açıklama duymak istemiyorum köpek polis ya. Burama kadar geldi yemin ediyorum ya. Ya tüy dökücü krem yerine nasıl hormon kremi kullanmış olabilirsin ya? Az biraz dikkat lütfen ya. Öf. Neyse ben doymuş kadar oldum. Teşekkürler köpek polis. Ben seni dışarıda bekliyorum. Hadi yemeğini ye gel. Ya Kemal abi bunlar da iyice saçmaladı artık ya.
Oy uşağım neden öyle diyorsun ama senin arkadaşın değil midir?
Ya arkadaşım da çok seviyorum onları da ayrı bir şey ama bilmiyorum, hayatımız bir garip oldu yani, anlayamıyorum ben de. Neyse abi ben çıkıyorum, geliyor musun?
Oy yok ben bugün çıkmayacağım uşağım. Yengenle takılacağım.
Tamamdır abi, hadi kolay gelsin, ben kaçtım. Aa Tepegözler değil mi o ya? Bir bakayım ne yapıyorlar. Tepegöz ne yapıyorsun, bu kim yanındaki?
Aa, günaydın Necmi. Bu benim kuzenim Huysuz.
Merhaba Necmi kardeşim.
Merhaba huysuz kardeş, hoş geldin şehrimize. Ya benim gözüm seni bir yerden ısırıyor gibi ama hadi hayırlısı ya.
Necmi, kuzenim Huysuz iş arıyor. Ona yardımcı olabilir misin acaba?
Evet evet, ne iş olsa yaparım. Hiç ayırt etmem. Çok çalışkanımdır.
Ya bilemedim şimdi acaba hmm, nasıl yapsak ya? Ya sanırım bizim bir itfaiyeciye ihtiyacımız vardı ya. Bir başkanla görüşelim istersen, sen itfaiyeci olarak başla.
Gerçekten mi? Gerçekten bunu benim için yapar mısın Necmi? Çok teşekkür ederim.
Ya ne olacak ya, hadi gidip bir soralım. Hadi Tepegöz biz gidiyoruz, görüşürüz.
Görüşürüz Necmi. Teşekkür ederiz.
Bay Başkan, buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederiz. Arkamdaki huysuz arkadaş iş arıyormuş da ben de itfaiye olabileceğini düşündüm.
Evet Necmi, çok iyi düşünmüşsün. Bizim de gerçekten bir itfaiye erine ihtiyacımız vardı.
Arkadaş da gayet güvenilir bir insana benziyor. Yani bir şeye benziyor. Evet evet gayet güvenilir birine benziyor ya. Neyse sen de kefil olduysan artık iş onundur.
Ya siz güvenin ona bay başkan. Baksana o söndürmeyecekti, kim söndürecek yangını ya, kocaman adam. Halleder o, halleder.
Köpek polis sen vücut mu çalışıyorsun bu ara ya? Bir iri gördüm seni.
Bay başkan hiç sormayın ya, boş verin onu siz.
Tamamdır çocuklar ben kaçtım. Önemli devlet meseleleri beni bekler. Hadi size iyi çalışmalar.
Huysuz başkanı duydun. Bundan sonra itfaiye sensin, tamam mı? Sana güveniyoruz.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim ya. Umarım güveninizi boşa çıkartmam. Sağ olun.
Tamamdır. Hadi biz işe gidiyoruz. Görüşürüz sana. Kolay gelsin.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda. Ulan nereden aklıma takıldı bu ya? Valla hiç aklıma gelmemiştir ha. Dur benzin dolduram.
Vay anam çok sıkışmışımdır ha. Ben tuvalete gideyim benzin doldurana kadar. Ay.
Lan ne oluyor orada? Hayır yangın var. Yangın var. İtfaiye. İtfaiye yangın var. Dur lan itfaiye benim. Dur bir dakika hallediyorum.
Ya ben bunu, ben bunu nasıl söndüreceğim? Artık yapacak bir şey yok. Dalıyorum. Allah. Oh. Lan çok sıcak. <laughs> Aa, yanıyorum. Dur halledeceğim. İyi ki buradaydım ha. Ben de olmasam kim günü kurtaracaktı? <laughs>
Oy kardeş ne yaptı lan? Ne yaptı benim traktörüm? Oy benim anam babam ekmek teknem. Ya benim traktörümden ne istedin sen vicdansız?
Ya kardeşim benzinliğin ortasında alev almıştı traktörün. Ben de onu söndürdüm. Vallahi bir şey yapmadım ya.
Ya kardeşim bu söndürmek değil ki, sen yok etmişsin. Ya yok edince alev de gider ya, böyle itfaiye eri mi olur ya, gözünü seveyim bu nedir ya?
Gerçekten kusura bakma kardeşim, yani isteyerek olan bir şey değil sonuçta. Ben sadece görevimi yapmaya çalışıyordum.
Uy, ben böyle görevin ta içine tüküreyim he mi? Ya traktörüm ya. Ya ben bunu nasıl toplayacağım şimdi? Aa, merdivana, ah merdivana dayandım sırtımı gene bugün. Ah traktör.
Ya köpek polis, biri çok kötü bir gazel falan okuyor dışarıda ya. Bir gidip bakalım mı? Ağıt yakıyorlar ya. Ya kardeşim ne bu tantana ya? Bütün mahalle duydu sesinizi Allah aşkına ya.
Oy Necmi kardeşim ya benim anam babam bir yardım etse sen bana yardım edersin. Bu arkadaki arkadaş var ya benim traktörümü parçaladı ya. Benim ciğerimi parçaladı ya.
Ya hala niye senin traktörünü parçalasın adam durup dururken ya? Vardır bir nedeni, vardır bir şeyi ya, bir soralım. Ya huysuz nedir bunun şeyi, anlat bakalım ya.
Ya vallahi ben bir şey yapmadım ya. Benzinliğin ortasında yangın çıkmıştı, traktör yanıyordu.
Onu söndürdüm.
Bak duydun mu halo ya, söndürmek için şey yapmış yani çocuk ya, ne yapmış altı üstü? Ne yapmış olabilir ki ya? Şöyle bir bakayım. Ya sen bunun içinden geçmişsin huysuz, bu ne? Sence de biraz aşırıya kaçmamış mısın?
Ee, yani biraz ufaktan abartmış olabilirim yani. Çok da şey yapmamak lazım.
Uy kardeşim benim, anam babam ya, onu bunu boş verin, benim hasarımı kim ödeyecek ya? Bu traktörü ne yapacağım ben, tarlaya ekecektim daha ya.
Ya ben tamirden anlarım, ben de köylüyüm ya, sıkıntı yok. Köpek polis şuna bir el at bakalım ya. Bakalım şöyle bir nasıl bir şey var. Tamam ya. Ya tamam halo, bu halledilmeyecek bir şey değil ya. Ben iki dakikaya takıyorum şimdi bunu, sen rahat ol ya. Köpek polis tut öyle bakayım. Normalde bedava yapmam ha. Ama iyisiniz hadi, bugün güzel günümdeyim hadi. Tamam köpek polis, bırakabilirsin artık. Tamam mı halo, mutlu musun? Oldu mu?
Ya sen harika bir şeysin ya. Sana bayılıyorum. Sana bitiyorum.
<clears throat> Yani o kadar da şey yapmayalım da değil mi? Şey e, o kadar yani olur olur, önemli değil, önemli değil. Huysuz sen de bir dahakine daha dikkatli ol, tamam mı? Böyle şeyler çok önemli. Biz polis gücü, itfaiye erleri ve devlet çalışanları olarak işimizi yaparken milletin malına zarar vermemeliyiz. Dikkatli olmalıyız.
Tamamdır. Bir dahakine daha dikkatli olacağıma söz veriyorum.
<laughs> Gene günü kurtardım galiba ya.
Bölüm devam edecek. Abone ol, videoyu beğen, bildirimleri aç. İlk sen haberdar ol.